Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Twins'in remake versiyonunda oynuyoruz. Ben normalde bunun kanalında videosunu çekmiştim ama remake olmayan versiyonunu çekmiştim. Her türlü modunu deneyeceğiz bu arada bu remake'in. Aman aman. Buradan. Slendrina maskesi de çıksa şaşıracağım ama ya. Ben şunları bir halledeyim. Hele şükür maskeyi bulduk ya. Kaç kadar bulmuş şimdi, bir dakika. Şuraya elektriği bir keselim. Granny'ler öldü. Neden bilmiyorum. Kapı kaçışını yapmayı düşünüyorum. Onun için kardeşim. Bildiğiniz gibi şurayı da hemen bir halledelim. Şurayı açıyoruz. Ben burayı biraz hızlı geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Aslında şunu yapmaya çalışacağım. Hocam aman aman önümü de göremiyorum ama ya. Bir de ben burayı hemen bir geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar. Hocam size bir şey diyeyim de bu Grand File'da bunlar niye böyle diyor? Ayrıca bu remake versiyonunda hak etmiyor ben bunu. Evet, göster de gelsin. İnşallah telif yemeyelim. Sakın telif yemeyelim. Ya bunlar remake versiyonunda çoğunlukla salak oluyorlar. Normal oyunda bunlar daha zeki oluyor. Ayrıca bu oyun size nasıl diyeyim ki Granny 2'yi de anımsatıyor. Silah parçasında bulun bu arada. Onun içerisinde bulunabilecek tüm parçaları aldık. Vallahi de aldık, billahi de aldık. Bir dakika. Hocam Grand File'da Granny, onun Granny'nin tasarımına bakın ya. Allah developer. Mükemmel. Bunun her modu gelecek bu arada. Her modunda oynayıp bitirmemi istiyorsanız arkadaşlar. Yani çok bir şey yapmanıza gerek yok. Baştan söyleyeyim. Tamam aga, bu çıktı. Biz şu silah parçalarını hemen yapmaya gidelim. Burada bulunabilecek çoğu parçayı da bulduk bu arada. Silah parçasını mesela bulduk. Evet, silah parçası tanesini bulduk. Bir tek orasının açılması kaldı. Böyle genelde hiçbir bok olmuyor. Anlamış da değilim. Biz de şu şeyleri hemen bir atmaya gidelim. Gelin bakalım buraya.
Ben sonra bir patlama olacak. Yok ha dur bir. Hocam Granny ölmüş ya. Ne diyor burada? Da tamam hocam. Hemen ama Granny öldü ya. Dur bari Granny'nin yanına hemen bir şey okuyalım. Fatiha okuyalım hocam. Hemen Granny. Aga be Granny. Aga be Granny. Abi de gülüyor şerefsize bak. Lan o senin anan anan ne gülüyorsun lan anana terbiyesiz herif. Şerefsiz bu. Anladınız siz neyse. Hocam silahımın ya. Ne? 400 değil, bir dakika. İlk parçayı aldık o zaman hadi. Bir de hocam şey almamız gerekiyor. Şunu da almamız gerekiyor hocam. Ben şimdi her şeyi hemen bir yerleştirmeye çalışalım yavaştan. Bakayım, yerleştirmiyoruz. Şimdi yerleştirmeye başladık ama. Dede de hala sürekli bekliyor ha. Bu dedenin beklemesini anlamıştım. Twins bu arada gelecek bu arada. Her türlü modu gelecek hocam. Her türlü modu gelecek. Granny 2'deki daha çok şeyler eklenmiş. Bazı modları ekleyince Granny 3 oluyor. Aga be Granny. Twins böyle miydi ya? Biz Twins'i böyle bilmiyorduk. Twins'i şöyle biliyorduk. Senin ay senin ben ananı bacını. Aha bu ölmüş. O zaman artık istediğimiz şekilde silah yapabiliriz. Tamamdır hocam. Bir lirayı aldık, bu Granny 3'te de vardı. Hocam Granny 3'te de vardı. Her şekilde halledelim şunu. Hemen hemen. Ne alalım? Bir gidelim şöyle hocam. Hemen adamı salın. Allah rızası için hocam ya. Kapılar. Şimdi Tamam, şimdi silahımız da var. Hemen şunları bir halledelim. Tamamdır hocam. 40 kilometre gelmişiz buraya. Şuradan bir şey alacağız. Oh. Hocam hadi. Hadi hocam şu yaratığı da bir öldürelim. Aha. Yaratık. Şimdi sana öyle bir çıkacağım ki göreceksin. Aa, şerefsiz. Pis pis pis. Buradan kesin bir şeyler çıkacak. Bir süre hemen bir dakikada halledelim. Hocam diğer parçanın şeyi çıktı. Sanırım öbürü de şeyden çıkacak. Ama şey lazım bize. Onun için bir tane düğme lazım. Ama ne çıkmadı nedense. Acaba developer bana tezgah mı kuruyor? Ben bunu anlamadım hocam. Bana ya tezgah mı kuruyorum? Bilmiyorsunuz. Bu oyunu da şeyden yükledim. Google'da bir tane site vardı ya hani işte oradan yükledim. O siteden indiriliyor. Ama o siteye bir de PayPal giriş yapabilmeniz lazım. İster kendi Google hesabınız varsa oradan giriş yapabilmeniz lazım. Ya da şeyden giriş yapabilmeniz lazım. Yeni bir hesap oluşturmanız lazım. Hadi bakalım. Hocam şu an size şöyle bir şey diyorum. Oğlum bir dakika. Gelene bakın. Adamı böyle döverler. Şerefsiz gibi. Şimdi hocam bunu atalım. Yukarı çıkalım direkt. Ay senin ben kapanına tüküreyim böyle. Direkt şu yukarıya çıkalım. Hocam ver şunu bana ben. Hocam her şey bitti şu an.
Tamam ama önce şu kapının anahtarını da bir açalım. Hocam size şöyle bir şey diyeyim. Az bir şey kaldı da. Bunlar da şuradan bir gitsin ama ya. Dur bir gitmelerini bekleyeceğiz artık. Bu ne ya? Ya la ilahe illallah. Oğlum gitsenize. İlla bombayı patlatacağım. Ha gidiyorlar. Bir tanesi geliyor işte. Hadi sen de git. Pislik şeref. Hay ben senin ananı s**eyim Granny. Gelmeyin şuraya. Hocam kesin gücünü böyle gösterirler ha. Bana hayırdır lan? Hayır. Bunu döverim. Lan maskeniz. Ne bok yerseniz yiyin. Ben kaçayım. Ha ha ha. Hadi bay bay. Abuk olsun lan. Bitti lan bu oyunda. Böyle işte ağzınıza sıçarlar. Buna vurdum herifleri. Kaçtım lan. Aa, araba da var. Adam öldü ama. Bu en kolayıydı çünkü dedenin silahı varsa çok kötü olurdu. Her neyse arkadaşlar. Dediğim gibi her türden modunda deneyeceğiz. Ayrıca Skibidi Tuvalet 3. sezonda gelecek. Yılbaşını da yapabiliriz. İstediğinizi yapabiliriz. Şu anda da her türlü modunu denemeyi düşünüyorum. Onun için sonraki videolar görüşürüz. Bay bay.